Merhabalar, yine ben. Evet, e, Resident Evil üçe e, gerçekten çok keyifli bir seri ama hani kasmasa böyle izlerken gerçekten böyle mükemmel olacak bir seriyle karşınızdayız. Ya gerçekten kusura bakmayın kastığı için. Yani bazı yerlerde kasıyor ama yani O B S'in problemi. Yani ben oynarken gerçekten hani fazla hani fazla değil hiç kasmıyor hatta ama nedense e, O B S ayarlarından mı yanlışlık var yoksa benim bilgisayarda mı sorun var bilmiyorum. Biliyoruz biliyoruz onlar. Aa, koy geç. Ya bir sıkıntı oluyor ama ya en ufak e, çözebileceğim noktada yani araştırmaya da devam ediyorum. Yani çözebilirsem eğer yani çözebileceğim, e, çözerim. Ya ama çok fazla uğraştım yani bu hale getirmek için daha kötü kayıt
Carlos, can you hear me now?
Jill!
alıyordum. Bu daha iyi hale getirmek için bayağı uğraştım saatlerce.
Oh, thank God. Everything okay?
Yeah, I'm alive.
Evet, iyi, sorun yok.
I lost him.
Great. The subway's ready to go. We'll leave as soon as you make it back.
Biz buraya nasıl geldik ya? Allah kahretmesin seni. Sen ne yaptın? Sen flamethrower mı buldun gerçekten? Kaç. Yaratıktan kaç. Onun ismi var. O ne öyle? Hala kalkamıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Neyse. Kurtuldum.
It can use weapons?
Silah nasıl kullanıyor hakikaten be? Aa, huzura ulaştık, iyi mi? Ee, birleştir. Ne oldu? Patlayıcı mermi oluştu. Aa, güzel. Bakalım şu barutla bu böyle yaramıza falan basamıyor muyuz ya? Şunu şunu birleştirsek. Güzel. Olur. Evet, şuradan bir e, kırmızıyı çıkara bakayım. Şöyle birleştir. E, patlayıcı mermileri şimdilik saklayalım. E, baruta saklayalım. Yüksek derecede iki tane yüksek derecede barut bulursam çok iyi olacak. Onu biliyorum. Onları tutuyorum çünkü. Onlar tek atıyor. Hemen şöyle oyunumuzu kaydedelim.
Neymiş? Uyarı yazıyor. Health'imiz. Şunu kullanacağız. Yapacak bir şey yok artık çünkü yani. Gerek yok reis. Hala mı uyarı? Ne? Sen ciddi misin? Ha, çıkar. Sakla bir dakika. Kullan. İyiyiz şu an. Sıkıntı yok. Silahın düzgün tut. Ben psikolojik olarak bunalıma giriyorum silahın düzgün tutmadığı zaman. Ondan dolayı kullandım. E belki oyuna da etkisi vardı. Bilmiyorum. Önceki oyunlarda pek yoktu ama hıza olsun, ne bileyim hareketleri olsun. Aa, bakalım neler olacak. Selamun aleyküm. Kafasına sıkardım ama öyle sürünmesini istedim. Ben de böyle. Biz de böyle ha. Şimdi bir tekmede biz vururuz. Evet. Bayağı bir kükreme sesleri geliyor ve ne yapıyor?
I gotta get out. Quick.
Ay, yakıyor çünkü. Yanıyor şu an. Bayağı yanıyor burası. Ölmüyorsun diye de yani bu kadar da boku çıkarılmaz ki yani. Ölmüyorsun tamam. Oha. Güzel yol yaptı. Yol yaptı be. Jill be. Ölüyoruz, tekiyor falan ama olsun, yol yaptı. Onu bunu bilmem arkadaş. Bayağı zıplıyor yalnız bu ya. Oo. Bu neymiş be? Kaç. Kaç. Jill, Jill. Yanıyoruz. Heh. Kendime mi ateş ettim gerçekten? What the fuck, sen ciddi misin? Ben kendime mi ateş ettim daha demin ciddi anlamda? Item düşürmeye çalıştım ama bir anlık neyse vazgeçtim, düşürmeyeceğim. Ya düşürdüğümüzü düşürdük zaten, ne yapacağız? Soyup soğana mı çevireceğiz adamı? Ee, yanıyoruz. Atla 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 atla, koş koş. Ya. Hadi hadi.
Benim niye yukarıya doğru kaçtığımız konusunda hiçbir fikrim yok. Gerçek anlamda hiçbir fikrim yok. Yanarken yani biz yanıyoruz ve yukarı kaçıyoruz. Mantıklı mı? Bence değil. Yıkım erteleme bildi. <laughs> Çatıya taşınmış her şey, jeneratörler. Allah Allah ya. İlginç. Bakalım jeneratör göreceğiz herhalde çatıda. Bakalım bir boss fight geliyor. Gel kanka.
All right.
Gerçek anlamda yaratığı yeneceğine inanıyor musun sen bu arada? Ben inanmıyorum bu arada da o yüzden. O ne öyle? Gel gel bir şey yapacağım gel. Gel buraya doğru. Bak bak gel bir şey yapacağım gel gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Oh! Oh dojladı. Yok daha neler.
Maybe I can hit the fuel tank.
Sen ciddisin ya baya bak. Koşuyor bu. Koşma. Koşma be. Koş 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 koş. Sen koş, o koşmasın. Pompalı tüfek falan o beyitleri biz yemeyiz. Sen baya önüne gelen her şeyi dojlayacak mısın? Müdür.
Oh be. Öl lan. Şunu da al. Ee?
Still kicking?
Nasıl direnecek oğlum? Patladı işte. Gelme lan. La gelme lan. Gelme. Gelme. Git buradan. Sen kafayı yemişsin ya. Sen var ya sen. Sen var ya sen yok senin Allah'ın yok, ben başka bir şey demiyorum. Şöyle ş- Sen nasıl direniyorsun ama ya? Sen hala direniyor musun gerçekten ya? Ee, şöyle yapacağız. Şöyle şuradan geçeceğiz. Yok öyle bir şey, yok yok. Bir defa korkar insan. Gel gel. Ben ne sıkacağım oğlum sana? Mermim bitti, şeyim bitti. Git buradan. Ya ben seni nasıl öldüreceğim? Alo. Help me. Patlayıcı mermi falan da. Ben anladım ya meseleyi. Tamam, sıkıntı yok. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel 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 gel. Çalışmıyorsun değil mi sen hala? Ben anladım mevzuyu. Sen gel, sen gel. Ben seninle oynayacağım. Gerçekten bu arada ne kadar illet bir şeysin sen. Sen ne kadar illet bir şeysin ya. Bir git la. Oğlum yanıyorsun, yanıyor. Alo. Biri söyleyebilir mi? Bu yanıyor.
Bir de bununla bir etkileşimimiz var mı bizim? Aa, koluna sıktım öldü. Not lan. Nasıl sıktım öldü? Ha, hadi bakayım. Oh be. Ne oluyor? Aha. Aha. Nasıl tuttum lan? Yalan bu arada. Yalan tuttum. E. Hı hı. Oh be. Durumumuz fine. Şöyle birleştir. Tabii. Yer mi bunu Anadolu çocuğu? Bütün mermilerimizi de harcadık. Grenade launcher falan bir bok kalmadı ama olsun. Yaşıyoruz.
Carlos, it's Jill. Do you read me?
Loud and clear. You all right?
Yeah. Bastard's dead.
Good.
Ölmedi lan.
Fuck 'em. What were you thinking? Turning yourself into bait. You could have been killed.
<sighs> Don't start. I did what I had to.
I know. And thanks. The subway's ready to go. Hurry back.
Kesin öldü bu arada. Yani buna canı gönülden inananlar yoruma inandım ve öldü kesin desin. Artık. Yani şurada yapacağım hareket tahmin ediyorsunuz. Ne haber kanka? Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. Gel. Hop sen. Sen de gel. Gel gel şuraya gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. E gel hadi.
Pek öyle yok. Gel gel. Sen de gel. Sen olmaz. Sensiz olmaz. Gel. <laughs> Gel gel. Gel kanka. Şöyle güzel güzel böyle gel. Böyle gelin, böyle gelin. Evet efendim, buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Yavaş yavaş. Dördüncüsü nerede? Buyurun buyurun buyurun. Buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun efendim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. Evet, o son gerizekalı nerede? O adam nerede? O adam dört kişisiniz lan siz. Ha, kadınmış. Selamünaleyküm. Müdür, ne haber? Sen niye gelmedin ya? Öldüğüne inanmıyorum senin ben. Bu arada gerçekten de ne kadar da. Ha, bu böyle ölüştü, pardon. Oha, yanıyor. İlginç. Ee, evet şimdi fokusumuzu toparlayalım. Nereden geldik? Şuradan geldik. Sağ bir yere gidiyor. Metroya iniyor burası. Ama kimin umurunda? Şöyle ee, ne yapalım? Sola doğru bir gidelim. Solda bir yol gördüm. Bakalım. Çok böyle acayip yerler gerçekten. Bakalım şurada zaten bir yol vardı. Evet, anahtar. Direkt anahtar lazım. Çoktan da böyle bir şey yoktu. Evet, bakalım. Ve bizim bıçağımız kırılmıyor. Önceden kırılıyordu. Aha, shooting range geldi. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Burada mermi yoksa hiçbir yerde mermi yoktur bu arada. Net söylüyorum. Burada barut marut değil, direkt mermi. E, direkt mermi yoksa yarı otomatik namlu pompalı tüfek. Hiçbir işime yarayacağını da düşünmüyorum açıkçası. Evet, her yeri doldurduğumuz için gerekli yer şeylere yer kalmadı. Barut dediğim gibi bak, barut bulduk bir tane. Ya bunların ikisini birleştirsem ne olur acaba? Şu an onu düşünüyorum. Şunların ikisini birleştirmeyeceğim. Bunların ikisi kalsın. Şu da şöyle kalsın. Pompalılar şöyle kalsın. Patlayıcı ala patlayıcı B mermisi birleştirince yanıcı mermi ortaya çıkıyordu. Evet. Ee, bunların ikisini birleştirirsem burada barut var. Burada da şey var. Her türlü geri gelmek zorunda kalacağım.
Shit, Jill!
Kendo, you're all right.
Yeah, all right's a stretch. Sorry I got a little jumpy there. Didn't know quite what to expect.
No shit. Look, we're using the subway to get people out of town. You in?
Subway. Well, that's good thinking.
When we get out, there's gonna be a lot to do. We could use a man of your skill set.
Ne oldu?
What's wrong?
Nothing, just, uh, just bad timing is all. Yeah.
Ne oldu?
Look, um, don't worry about me. I'm gonna make other arrangements, okay?
Ha?
You better. You're the best gunsmith around.
Oh, no. <laughs>
Don't do anything stupid.
Oh, that's, that's your job, right? <laughs> Take care, Jill.
Reis. Kendo'nun geçit anahtarı.
If you're heading to the station, take that service alley out in front of the shop, okay? The key's hanging on the wall.
Evet, şimdi güzel yer bu arada. Güzel. Nokta birleştirme. Sakla. Ee, şuradan pompalı tüfeği çıkar. Yani şunu birleştir şununla. Ya artık çekmeye gerek kalmayacak. Hmm, yani whatever. Kimin umurunda ama bir sakla. Pompalı tüfeği kullanan da ne bileyim. Evet, artık ee, şöyle Mac buluruz inşallah. Mac mermisi kullanan bir silah buluruz. Şurada bir tane kırmızı kaldı diye hatırlıyorum ben. Kalmamış. Şu barutları şöyle yavaştan bir çıkaralım. Mermi yapalım. Tabanca mermisi yapalım. üç iki tane yeter. Pompalı tüfek fişekleri. Ya ben artık e, bunu bul- bulacağımızı düşünmüyorum. Artık mermisini bulacağımızı düşünmüyorum. Zaten bunlar da biriktirelim bunları boss fight'ına. İki tane barutumuz kaldı. Bir tane yüksek derecede var. Bir tane daha yüksek bulabilirsek iyi olur. Hmm. Ben envanter yeni envanteri e, güncelleyeyim. Bölümü burada bitirelim. E, İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, seriye desteklerinizi bırakmayın. Destekleyin. Güzel olur. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Teşekkürler. İyi günler. Hemen sıradaki bölüme geçebilirsiniz.